Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün kısa bir video yapmak istedim. Tabii ki akşama canlı yayınımız var arkadaşlar. Yaklaşık 40 civarında, daha da 50'ye yakın bir altcoin az önce inceledik ve Borsa Relax kanalımıza yükledik arkadaşlar. Hemen hemen isteğiniz olan bütün coinleri orada bulabilirsiniz. Buraya canlı yayına geçene kadar oradaki kanalımızdaki videomuzu izlemeyen kardeşlerimiz izleyebilirler. Günün hangi coinleri yukarı gidiyor, hangi coinler aşağıda. Yani yaklaşık Jasmy, Kurve, AP, Link, Gal, Atom, LRC, Dent, Phantom, Dar, Raven Coin, UFT, Clear, HNT, Raja, Arpa, Terabyte, Matic, One, Rose, XLM, Alpina, Uni, Holo, GMT, Bell, VET, Unfi, Radar, GNX, Audio, LTO, Ripple, Doge Shiba küçük bir baktık. Metaverse'lerden, fan tokenlerinden girdik. Borsadan çıktık orada. Yani izlemek isteyen kardeşlerimiz, vakti olanlar Borsa Relax kanalımızdan bu videomuzu da izleyebilirler. Peki hocam bu videoyu niye çektiniz? Bu video Doge ile ilgili gelişmelerden dolayı kısa bir video, Doge videosu olacak arkadaşlar. Ne oldu hocam arkadaşlar? Ne oldu da Doge videosunu çekme kararı aldınız? Arkadaşlar Elon Musk'ın son hamlesi balinaları harekete geçirdi. Altcoin'i yukarıya doğru itti. Tabii ki grafiğine geldiğimizde bunu da izah edeceğim. Dünyanın en büyük köpek temalı kripto parası Dogecoin arkadaşlar üst üste ikinci günde, bakınız ikinci gününde %25'ten fazla ne yaptı? Değer kazanmış oldu. Doge şu anda 10.2 milyar dolar piyasa değeriyle ve günlükte %17.19 yükselişiyle 0.0 80'lerin üzerine iğne attı. Son Doge fiyat rallisinin büyük balina işlemlerinin ortasında gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki ne oldu? Ne oldu peki? Dogecoin, Ethereum'un son birkaç gündeki kendi çıkışının ardından 10 hafta içinde bu yükselişini, yani 10 haftadan beri beklediğimiz yükselişini gerçekleştirdi ama sebep ne? Sebep. Dolayısıyla Dogecoin topluluğu Twitter'ın yeni sahibinin ünlü milyarder Elon Musk olmasının sosyal medya platformundaki Doge işlemlerinin önünü açabileceğini düşünüyor, belirtiyor, iddia ediyor şeklinde. Musk son birkaç yıldır Dogecoin'in en büyük savunucusu oldu. Ve bunu da ispatladı Dogecoin'in yükselişiyle.
Peki hocam Musk'ta Twitter'ı aldı mı? Alıyor mu? Alması kesinleşti. Yalnız dikkat, bugün de yükselebilir Dogecoin çünkü yarın Cuma günü imza töreni var. Yani imzalar atılacak büyük bir ihtimal. Bir değişiklik olmazsa programda imzalar da atılırsa Dogecoin'deki yükseliş devam edebilir arkadaşlar. Bir rally yapabilir, hatta sıfırı da atabilir. Dikkat diyoruz bakınız Dogecoin için dikkat diyoruz ve Dogecoin'in grafiğini detaylı bir incelemesini yapalım güzel kardeşlerim. Buyurun Dogecoin kardeşlerim. Tekrar hoş geldiniz. Dogecoin grafiğindeyiz ve biraz önce video çekerken zaten 6 küsürlerdeydi yükseliş, 7'yi geçmiş. Tabii ki Shiba'ya da bir göz atacağız. Dogelon Mars'a da kısa bir göz atabiliriz bu videoda. Uzun uzun bir video olmayacak. Şimdi şöyle bir şuradan anlık olarak bakmak istiyorum arkadaşlar öncelikli olarak. Anlık olarak formasyon yapa yapa çaktırmadan yükselişi devam ediyor. Fiyatımız 78'lerde, 0.078'lerde. Bir ara 80'lere kadar iğne attı biliyorsunuz. Oraya geldiğimizde söyleyeceğim. 15 dakikalık grafiğini açalım. Burada göreceğiz arkadaşlar. Şimdi formasyonu. Şurası direnç arkadaşlar. 0.080-90'lara kadar iğne atmış. 80'lere kadar. Şimdi buradan formasyon dönerse güzel kardeşlerim. Bakınız. Buradaki formasyon dönerse bizleri nereye taşıyabilir? Çünkü oldukça çok Doge yatırımcısı var. Balinalarda saldırmış durumda. Bugün baktığımızda güzel kardeşlerim 0.087 ilk etapta geliyor. Evet. Yani ilk etapta gelen bu. Bu formasyonları düzelterek gitmesi yükselişin sağlamlığını gösterir. Yok. Büyük satış yer mi? Yerse de geri çekilir arkadaşlar. Nereye kadar çekilir? İlk etapta 70'e kadar geri çekilebilir bakın. Satış yerse burada takip etmenizde fayda vardır. Peki saatlik grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Saatlik grafiğinde şimdi yine bir formasyon arayışı içinde. Öyleyse saatlikte de bize şurayı gösterirse bakınız buradan dönmesi durumunda formasyon bize yine 87'yi gösteriyor. Her halükarda 87'yi kısa vadede gösteriyor arkadaşlar. Yani bizim daha önce anlattığımız gibi 0.88 önemlidir. Bu önemli bir dirençtir. 0.88'i kırması durumunda satış da yemediyse o ara. Bakınız niye de hocam satış yemedi diyeceksiniz. Çünkü balinalar daha önce 88'lerden çok girdi buraya. Burada bekliyor olabilirler. Zararına satmamışlardır. Onun için burada 90'lara doğru iğne atarsa küçük bir kar realizasyonu yapılabilir arkadaşlar. Oyalanabilir. Onun için stop loss'larınızı koymayı unutmayın diyoruz bu aralarda. Peki hocam 4 saatlikte ne yapıyor bu? 4 saatlikte nereye gidiyor? 4 saatlikte hay maşallah maşallah düğüm geldi. Gördüğünüz gibi düğümümüz var. EMA 50 günlük ortalama 200'ü yukarıya doğru kesmiş durumda. Peki bakınız güzel kardeşlerim, bu iğne şuradaki iğneye kadar gelecektir. Bakınız şuradaki iğneye kadar gelecektir diye düşünüyorum. Bu da 0.0 dediğim gibi 88-89. Evet. Buradan düşüşe yakalandı çünkü buradan tepeden alanlar. Burada kar realizasyona gider mi? Gitmezlerse o zaman gitmezlerse 0.16 dolara 17-18'e kadar yol alabilir. Bakınız bu yatırım tavsiyesi değil. Bu benim düşüncem. Burada bir kar realizasyona gelmezse ikinci direnci olan 0.17,5 dolara kadar gidebilir mi? Hocam çok da gittiniz ya diyecekler şimdi. Arkadaşlar ihtimalleri söylüyorum. Diyorum ki birinci bazda 88'den dönmezsek geri zaten orada girişler var. Bura beklenebilir. Ama bu bir günde olmaz tabii ki. Bir günde iki günde olmaz. Bu 4 saatlik grafik. Bazen bir ayda yerine geliyor biliyorsunuz 4 saatlik grafikteki oklar. Onun için ne diyoruz? Sadece sabırlı olmakta fayda var diyoruz arkadaşlar. İşte yani Doge ile ilgili gelişmeler bundan olduğundan ötürü sizlerle bir paylaşımda bulundum. Elon Musk iddialıdır arkadaşlar. Elon Musk bu kez kararlı. Dogecoin'i yukarı taşıyabilir bu haberler. Evet. Bu söylentilerdi. Satın alınıyor. Haberler sat meselesi ama yarın kesin alındı, imzalar atıldı haberleri gelirse bir satış yiyebiliriz. Stop loss'suz her halükarda yatırım, yeni yatırım yapacaklar için söylüyorum. Tepeden yakalanmayanlar için stop loss'suz bir yatırım yapmayın arkadaşlar. Shiba'da durum ne? Peki Shiba'ya gelelim arkadaşlar. Shiba şu anda %3'e yakın yukarıda. Peki 0.4011'lere geldi. Hatta bir ara iğnesiyle 12'lere de geldi arkadaşlar. Şimdi geri çekiliyor. Saatlik bazda baktığımızda aşağıda tekrar onları denemek isteyecektir. Doge'nin yukarı gitmesi halinde o da Doge'nin zoruyla tekrar yukarı dönecektir ve nerelere 12.5'lara doğru bir hareket başlatabilir. RSI 63'lerde seyrediyor Shiba için. Fazla da bir yoruma gerek yok. Sadece bekleyip göreceğiz. Çünkü Shiba ile ilgili herhangi bir gelişme şimdilik görünmüyor. Dogelon Mars %3,5 yukarıda. Dün zaten videomda takip edin dedim. Burada da güzel bir çıkış geliyor arkadaşlar. Dogelon Mars'ta da yaklaşık Şurası gelebilir diye düşünüyorum. Bu da yaklaşık bize 32'leri gösteriyor. Şu anda 28'lerde arkadaşlar. Doge cephesinde bugün bunlar var arkadaşlar. Evet, Doge cephesinde bunlar devam ediyorken yine Akita mesela. Akita'da da bir geri çekilme oluşmuş ama %10 civarında da yükselişi var an itibariyle. Floki %11 civarında yukarıda arkadaşlar. Yükseliş trendi devam ediyor. Bol sıfırları saymıyorum. Yani artık meme coinlerin dönemini Dogecoin tekrar başlatacak mı? Bunu da önümüzdeki saatler gösterecektir. Çok teşekkür ediyorum. Videoyu kısa tutmak için yaptım zaten bunu. Lunch cephesine falan bunlara baktım arkadaşlar. Diğer kanalımız olan Borsa Relax kanalımıza geçip orada izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Akşamki canlı yayında görüşmek dileğiyle.